Citomen kanalından hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Getir'den indirim kod, indirim nasıl alınır, kampanyaları nasıl gelir, bir süre gelmiyordu. Sizin de gelmiyordu çünkü e, kampanyadan artık nasıl bir süre sonra kampanya vermemeye başlıyor. Bunun nedeni, en büyük nedeni aslında sipariş vermemenizdir. Yani nedenlerinden bir tanesi diyelim en doğrusu, çünkü aranızda sipariş verip de gelmeyenler de vardır elbette. O yüzden e, sipariş verseniz de açılabilir. Çünkü veya banka yöntemlerinizi de değiştirerek bunlar hepsi olmadıysa bir, bir tane taktik daha var. Bu taktiği de uyguladıktan sonra yapa, gelmediyse artık yapacak bir şey yok demektir. Yani ya beklemeniz gerek ya da o hesap, yeni bir hesap açıp kampanyalara devam etmenizdir. Bu taktiği böyle şey yapın. Mesela sipariş gelmiyor ya, en az otuz T L'lik bir ürün sepet ekleyin, sepete ekleyin. Mesela böyle birkaç şey alın, bir parça, birkaç, üç dört parça bir şey otuz T L olsun en az. otuz liralık olsun en az. Sepetinize ekleyin ve çıkın. Birkaç saat, hatta belki gerekirse zamanınız varsa bir gün, bir gün, iki gün böyle bekleyin. Ge- gelmediyse e, yeni hesap açmanızı tavsiye ederim. Veya bekliyorsanız da bekleyebilirsiniz. O sizin tercihiniz. Yani ya, büyük ihtimalle gelmesi gerekiyor çünkü ben bu taktikleri yaparak geliyorum. Mesela az önce sizler gibi benimki de gelmiyordu. Neredeyse dedim sileceğim artık. Gelmiyor. Bu taktiği yaptım. otuz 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 beş liralık bir üç dört parçadan oluşacak bir ürünü sepete eklediğimde baktım bir saat, iki saat, üç saat önce böyle e, saatler, bazen saatlerce de gelebilir, bazen günlerce sürebilir. Ben yaptım, baktım geldi, hadır sipariş verdim. Gözünüzün önünde bakın şu an görüyorsunuz. Her paketin içinde on tane var ve kırk tane oluyor. kırk tane fındıklı kahve ve altı tane yumurta ve bir tane de simit yetmiş T L yerine elli lira oluyor. Getirmesi ücretsiz zaten. Poşet ücreti yirmi beş kuruş alıyorlar. elli buçuk T L aldılar benden. yetmişe yirmi gelmişti. Yani yetmiş T L alışverişi elli T L oluyor. O geldi. Denemek istedim. Çok e, güzel kampanya olmasa da siz e, asıl temel kural sipariş verdikçe kampanya geliyor. Tek kural bu. Yani kampanyanın devamlılığının asıl tek devamlılığı budur ha.
Sipariş verdikçe kampanya geliyor. Ben biliyorum, ben şimdi bu yetmişe yirmi sipariş verdim. Çok fazla karım olmasa dahi belki zararım bile var içinde. Çünkü baksana bu kadar elli T L'yi zor kurtarıyor. Kurtarmıyor belki de. Ben biliyorum, ben bunu şimdi sipariş verdi, verdim zaten. Şu an birazdan gelecek. Tabii şu an evde olmadığım için alam, alamayacağım. O yüzden videosunu çekemeyeceğim. Belki eve gittiğimde bunu ekleme atar. Ee, videosunu gösterebilirim sizlere. Elime bunlar ulaştı diye. Ee, sipariş verdikçe, kısacası sipariş verdikçe geliyor. Ben şu an bundan sonra da sipariş verdikten sonra bakın indirim kodları geldiyse, indirim geldiyse ben size haber veririm. Telegram grubundan da açıklama kısmından linki bırakıyorum. Kaçırmayın, oradan haber vereceğim. Eğer indirim geldiyse indirim geldi diyeceğim. Telegram grubunda yazacağım. Sonra siz de bu taktiği yapmaya başlarsınız veya bu videoyu izlerken yapmaya başlarsınız. Ne kadar çok erken yaparsanız o kadar çok iyi diye düşünüyorum. Ve kanalımıza izle kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve hepinize görüşmek üzere.